Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kitap inceleme serimize Sonuç Yayınları'nın edebiyat serisiyle devam ediyoruz. Şöyle iki modüle ayırmış edebiyatı. Birinci modüldeki konuları göstereyim size. Edebiyata giriş, edebi akımlar, şiir, şiiri genel olarak bütün başlıklarını incelemiş. İkinci modülde ise, iki modül de cidden çok kalın. Hikaye, hikaye ve romanda anlatım teknikleri, roman, masal, fable, destan, efsane, Dede Korkut hikayeleri, halk hikayeleri, mesnevi, tiyatro, öğreti metin türleri ve divan edebiyatında nesir diye ayırmışlar. Şimdi size içeriklerini göstereyim. Şöyle genel olarak gösterelim. Kitabı yeni aldım ve cidden çözmek için sabırsızlanıyorum. Çünkü edebiyat çok sevdiğim bir ders ve sürekli edebiyat çözesim geliyor. Şöyle. İkinci modülü de genel olarak göstereyim. Şimdi kitabı inceleyelim detaylı olarak. Böyle burada yine bilgiler var. Çok bence kafa yormayacak bilgiler vermişler. Şöyle konu öğrenme testi. Böyle. Çalışma testi. Bakın 3 tane çalışma testi var. Sonra akımların videosu. Ve yeni ÖSYM tarzı sorular var ve çıkmış soruları genelde buraya koyuyorlar. Genel olarak güzel bir kaynak ve temel düzeyde bir kaynak. Zaten ÖSYM edebiyatta çok zor sormuyor. Bence edebiyatta çok zorlamayın kendinizi. Birinci modül 206 sayfa. İkinci modül ise bakayım şöyle. 220 sayfa. Genel olarak bu da çok temel bir kaynak. Sonuç Yayınları zaten temelden ilerleyen bir kaynak. Edebiyatınız eğer kötüyse çözebilirsiniz. Ama bunu çözdükten sonra üstüne bir kaynak daha çözülmesi gerekiyor. Bence edebiyatta güzel bir net yapmak istiyorsanız. Ben genel olarak beğendim bu kaynağı. Videomuzun burada sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi çalışmalar.